Evet, bugün sizinle bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Yani heyecanlıyım. İlk sesli videom çünkü. Bilmiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Beyin, beynini mi kullan? Hmm. Hmm, kayık yapacağız galiba. Yok. Hmm. He, bekle. Burayı bozuk yapmışlar. Neyse. Am. Tamam, burayı burayı ben kırıp geliyorum. Galiba oyuncular yapan kişi yapamamış. Evet, kırdım. Hadi izleyicilere abone ol, olursa bu sandığı açabilecek. Evet, eğer abone eğer bu sandığı açmamı istiyorsanız abone olmanız lazım. Yoksa açamıyorum sandığı. Lütfen abone olun. Çok teşekkür ederim ama sandık boş çıktı. Galiba kazıklandık. Hmm. Oyun yapan kişi bozuk yaptığı için ben şey alıp yapımcısı diyor ki genelde buradan aldığımız burada tekne yapacakmışız. Buraya koyacakmışız. Sonra buraya koyup buradan geçecekmişiz. Ve burada dediğim gibi siz abone olduğunuz için sandıktan da bu elmas kılıç, elmas kazma çıkacakmış. Biz de burayı kırıp kaçacakmışız.